Arkadaşlar merhaba, Efor Ticaret kanalına hoş geldiniz. Araba teyip sinyal güçlendirici. Ürünümüz 12 ve 24 volt ile çalışabilmektedir. Otomobillerin dışında 24 volt olan ağır taşıtlarda da kullanılabilir. Ürünümüzün aracınızın teyip ve ses tesisatına zarar vermemesi için sigortası bulunmaktadır. Aksi bir durumda sigorta atarak ürün devre dışı kalır. Ürünümüzdeki gri soketi teyip arkasındaki anten girişine takmalısınız. Bazı teyiplerde anten soket girişi bulunmamaktadır. Eğer aracınızda gri soket yok ise, teyip arkasındaki antene giden kabloyu gri soket ile birleştirebilirsiniz. Gri soketin karşısında bulunan dişi sokete, aracınızın antenine giden kabloyu takmalısınız. Kırmızı kabloyu da teybinize gelen elektrik kısmına ya da 12 volt elektrik alacağınız farklı kısma takabilirsiniz. Ürünü teyip arkasındaki anten çıkışı ile araç dışındaki teyip anteni arasına takarak kırmızı kablodan 12 volt enerji vermeniz yeterli olacaktır. Bu ürünü satın alabileceğiniz mağaza linki açıklamaya eklenmiştir. Ürünle ilgili farklı sorularınız var ise yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki ürün tanıtım videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.